Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Badoo'nun sahtekarlığı ile devam ediyoruz. 4-5 gündür profili aldım. Gerçi cihazımdan, hesabımdan engel koydu. Size dediğim gibi trans veya eşcinsel olduğunuzdan dolayı yargılamalar, engel koymalar, sınıflandırmalar, zorbalık yapmalar. Pardon ama siz sahte fake değilsiniz. Ben hesabımın profilini onayladım, okeyledim. O kişi veya kişi için diyelim. Siz neden engel koyuyorsunuz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ha, sosyal medyada bunları yayınladım ya, daha çok gıcıklar bana engel koyuyorlar. Şirketle yazıştım. Şirket mail bile dönmüyor. Önceden maille cevap veriyordu. Şu an maillerime bile cevap vermiyor. Daha doğrusu sen kimsin, sizle uğraşmıyoruz gibi abidik gubidik şeyler anlamında. Biz koca şirketiz. İşte biz istediğimizi yaparız. İstediğimiz ayrımcılığı yaparız. Evet, toplumun bazı gerçekleri var. Ve benim en çok kızdığım şey ırk, cinsiyet ve bir takım şeyler yüzünden yapılan ayrımcılıklara kızıyorum. Ben üst tabakayım, sen alt tabakasın. Ben istediğimi yaparım, sen şunu yaparsın gibi tavırlara hoşlanmadığım şeyler. Bence her insan eşittir. Yasaların mantığı budur, eşit olmaktır. Ama sizin bu yaptığınız saçma şeyleri anlayamıyorum Badoo. İngiliz şirketi olduğunu biliyorum. Abonelik sonlandırmıştım. Oradan gördüm. England yazıyor. Adrese bakmadım İngiltere'nin neresi diye, ne gibi şey. İngiliz yasalarına da pek hakim değilim ama bütün dünyaya eğer bir program yapıyorsanız, bütün dünyaya satıyorsanız siz İngiltere'nin veya bazı şeylerin yasasını koyamazsınız. Bütün dünya olarak bakacaksınız. Dünyaya açıldıysanız dünya olarak gideceksiniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yüzyıllardan beri biliyorum insan ayrımcılığı yapanları suç olarak görüyor. Peki nerede bu şey? Size yaptığınız karşı hiçbir yaptırım uygulayamayacak mıyız? Madem yaptırım uygulamak istiyoruz, neden paylaşmıyorsunuz? Niye veya yardımcı olmuyorsunuz? Hani bizi engelliyoruz şunu bunu falan diyorsunuz ya. Bir gün içerisinde, 3 saat içerisinde bu tarz insanların üyeliklerini silmesi de bana saçma geliyor. Çok elinde böyle kanıt var. O zaman sende bir sıkıntı var. Neden böyle bir şey yaptığını ben de bilmiyorum. Ama dediğim gibi araştıracağım, çözeceğim. Ha, bunları böyle daha paylaşacağım. Bir sürü yine etiketleyeceğim. Başka siteler olur, başka yerler olur. Habire paylaşacağım bunları. En azından insanlar görsün. Başka bir farkındalık yaratmak için yapıyorum bunu aslında. Çok bir şey için yapmıyorum. Neticede hepimiz insanız. Başka açıkları yakalarım, bazı haksızlıkları görürüm. Onları da paylaşırım. Sadece size özel bir şey değil bu Badoo. Ama çok merak ediyorum. Bir tarafıma dönüş yaparsanız eğer yine sizi etiketleyip sosyal medyaya atacağım bunları. En azından birkaç kişinin dikkatini çeksem bile, bir farkındalık yaratabilsem bile bunun derdindeyim. Başka bir şeyin derdinde değilim.